Sen bir atsın. Evet, sen bir atsın. Ben bir atım. Biz bir atız. Hepimiz yarış atlarıyız. Bu sistemi sana şu şekilde özetleyebilirim. Squid Game dizisini izlemişsindir diye düşünüyorum. Şurada gördüğüm VIP'ler, yöneticiler. Bizi yarıştırmaktan zevk alırlar. Çekirdek çitleyerek bunu izleyebilirler ve onlara hiçbir şey olmaz. Burada gördüğüm grup memurlar. VIP'lerin hizmetindedirler ve onlar ne derse yapmak zorunda olan emir kullarıdır. Burada gördüğün grupsa maalesef biziz. Sensin, benim, bizleriz. Peki bize dayatılan şey ne? Bir şeyleri yaparsın yoksa elenirsin. Elenmenin de dizideki karşılığını biliyorsun. Aslında gerçek hayatla çok fazla iç içe olan bir diziden bahsediyorum ama 18 yaşından küçüksen izlememelisin. Çünkü yüzüne çarpan çok fazla gerçek olabilir ve seni kötü etkilemesini istemem. Şimdi YKS sürecine geldiğimiz zaman evet, maalesef bu kadar acımasız bir sistemin içerisindeyiz. Bize dayatılan belli başlı şeyler var ve bunu yapmazsan şunu olamazsın. Belli şartlar var ve senin hayattan ne istediğin hiçbir zaman konuşulmuyor. Sadece onların istedikleri konuşuluyor. VIP'lerin. Onlar ne isterse onu yapmak zorundayız. Onlar nasıl kalıplara bizi sokmak isterse o kalıpların içine sıkışmak zorundayız aslına bakarsan. Kimse sana ne istediğini sormayacak. Ne eğitim hayatında, ne iş hayatında, ne ailenin içinde, ne bir ilişkin olduğunda. Kimse sana ne istediğini sormayacak. Sadece ben şunu istiyorum diyecekler ve sen de kendini yapar vaziyette bulacaksın. Ha evet, bazen birkaç anlayışlı insana denk gelebilirsin. Ne bileyim, iyi bir ilişkin olur. Gerçekten aşık olduğun ya da sana gerçekten bir birey olarak değer veren bir insanla birlikte olursun. Belki ancak o zaman sana o kişi ne istediğini sorar. Ama eğitim sisteminde bunu uyarladığımız zaman eğitim sistemimizde asla böyle bir şeye yer yok. Hiçbir zaman öğretmenler sana hangi konuyu öğrenmek istiyorsun diye sormayacaklar. Evet, senin iyi bir mesleğe kavuşmanı isterler. Eğer iyi öğretmenlerse, gerçekten işlerini severek yapan ve bu işe gönül koymuş öğretmenlerse evet, öğrencisinin iyi bir yere gelmesini tabii ki de isteyecek. Ama onun bile aklında şu var. Yapamayacak. İstediği mesleğe kavuşsa bile istediği maaşı alamayacak. İstediği hızda bir atama gerçekleşmeyecek. Atandığı yerde hak ettiği değeri görmeyecek. Belli bir mobbinge maruz kalacak. Zorbalığa uğrayacak. Bunun o da farkında. Ben de farkındayım. Sen de farkında olacaksın. Şu an olmasan bile gelecekte mutlaka olacaksın. Bu videoyu çekmeden önce birçok YKS'ye öneri videosu izledim ve çoğunlukla söylenen şey şuydu. Kendine inan.
Aa, hayır bir dakika. Kendine inan ve çalış. Arkadaşlar çok üzülerek söylüyorum ama bizim sistemimizde ne inanmak bir işe yarıyor ne de çalışmak bir işe yarıyor. Evet, doğru duyuyorsunuz. Çalışmak da hiçbir işe yaramıyor. Çünkü bazen çalışıyorsunuz, kendinizi ortaya koyuyorsunuz, kendinizi paramparça edecek kadar uğraşıyorsunuz. Sonuçta evet bir bölüme yerleşiyorsunuz. Verdiğiniz bütün çabanın karşılığı değil mi? Ama o bölümden çıktığınızda size bir kağıt parçası dışında hiçbir şey verilmiyor. Al bu kağıt parçasını, nereye gitmek istiyorsan git. <laughs> Ama önünde kocaman bir sınav. KPSS. Yarış atı olmaya devam etmek zorundasın. Bizden kopamazsın. Sen bizim malımızsın ve biz seni yönetiyoruz. Biz VIP'leriz. Sense eziksin. Sense memurların emrinde çalışmak zorunda olan ve onlar ne derse yapmak zorunda olan bir oyuncusun. Ha evet, şöyle bir seçeneğimiz de mevcut. Dilerseniz oy çokluğuyla oyunu sonlandırabilirsiniz. Ha ama oy çokluğu yapmaya herkesin gönlü razı olacak mı? Hayır, olmayacak. Çünkü bazılarının işine gelecek. Ölme pahasına bile olsa, elenme pahasına bile olsa oyuna devam etmek isteyecekler. Çünkü bu işten bir çıkarları olacak. Sonucunda belli bir para kazanacaklar, belli bir mevki kazanacaklar, belli bir koltuk kazanacaklar. Onları alkışladıkları zaman belli bir yere oturtulacaklar ve o makam onlara huzur verecek. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Ben hayatımı harika yaşadıktan sonra diğer insanların ne halt ettiği umurumda bile değil. <laughs> Acımasızlar arkadaşlar. Çok acımasız bir sistemin kurbanıyız. Bunu Türkiye bazında konuşuyorum ama eğer yurt dışında olsaydım belki orada da farklı bir acımasızlıkla karşılaşacaktım. Bunu bilmiyorum. O yüzden bana şunu söylemeyin. Sen böyle konuşuyorsun ama şurada da böyle. Burada da böyle. Peki bunun bir önemi var mı? Bunun sadece Türkiye'de olmuyor olması <laughs> iyi bir şey mi? Yani tek oyuncu olmuyor olmamız, binlerce, milyonlarca oyuncu içerisinde olmamız. Sizce bu iyi bir şey mi? Hepimizin bu oyuna zorla dahil edilmiş oluşumuz ve oy çokluğuyla bile oyunu sonlandıramayışımız. Sizce bu iyi bir şey mi? Sorgulanması gereken çok fazla şey var. Evet, biliyorum bu videoyu bunun için açmadınız. Bu videoyu açmanızın sebebi size ders çalışma tavsiyesi vermemdi. YKS'de şöyle başarılar elde edebilirsiniz. Şunu yaparsanız olur, bunu yaparsanız olur. Ben size bunları da söyleyeceğim. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Bir kitap okuma alışkanlığınız olsun. Paragraf çözmeye özen gösterin. Problem çözmeye özen gösterin. Onun dışında bol bol soru çözün ve konu çalışın. Konuyu da nasıl çalışabilirsiniz? Kimisi ezber yaparak öğrenir, kimisi yazarak, kimisi okuyarak, kimisi YouTube videolarını izleyerek. Evet. Bunlar zaten herhangi bir YKS tavsiye videosunu açtığınızda duyabileceğiniz şeyler. Ben size duyamadıklarınızı söylemek istiyorum. Tam olarak duymadıklarınızı söylemek istiyorum. Evet, bunları yapın. Yaparsanız evet sınavda belli bir başarı elde edersiniz. Şimdi bana diyeceksiniz ki sen kimsin? Sen 139 bine girmiş bir psikoloji öğrencisin hem de Sivas'ta. Senin ne değerin var ki?
Neden? Çünkü sen İstanbul'da değilsin, Ankara'da değilsin, İzmir'de değilsin. Sen iyi bir üniversitede bile okumuyorsun. Yani Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde bir psikoloji öğrencisinin bana ne faydası olabilir? Bunu bana DM'den yazan bir insan olmuştu. Arkadaşlar, değeriniz bununla ölçülmüyor. Değeriniz gittiğiniz şehirle ölçülmemeli. Değeriniz gittiğiniz üniversitenin ismiyle ölçülmemeli. İstanbul Üniversitesi. Harika bir okul değil mi? Adını yapmış, köklü bir üniversite. Üniversiteye hiçbir lafım yok. Ama neden mezunlar işsiz oluyor? Peki neden mezun olmak sizi halk içerisinde söz sahibi yapamıyor? Neden üniversite okumamış dayılar bizden daha çok söz sahibi oluyor? Neden onların sözüyle yönetiliyoruz? Bunları çok fazla eleştiriyorum ve çok fazla konuşuyorum. Aslında konuşmamam da lazım. Çünkü neden? Çünkü sus. Hayır. Bunları söyleyemezsin. Bunun da bir cezası var. Her şeyin ama her şeyin bir cezası var ama asıl ceza olması gereken de hiçbir şey yok. VIP'ler ceza almaz. Siz oyunu yanlış oynadığınız için ceza alırsınız. Onların istediği kurallara uymadığınız için. Peki memurların burada nasıl bir dezavantajı var? Onlar oraya isteyerek mi geldi zannediyorsunuz? Çıkarları vardı. Onlara da bir çıkar yönetildi. Az önce verdiğim öğretmen örneğindeki gibi. Öğrencilerin iyi yerlere gelmesini tabii ki istiyorlar. Ama kendileri de emeklerinin karşılığını alabilmiş değiller. Birçok işsiz öğretmen, atanamayan öğretmen, yıllarını bu işe vermiş ama asgari ücretin bile altında çalıştırılan özel sektördeki öğretmenler. Nüfus müdürlüğünde çalışan devlet memurları, bankalarda çalışan devlet memurları, güvenlik görevlileri, şu an içinde bulunduğum yurdun personelleri. Hepsi birer memur, hepsi emir kulu ve VIP'ler ne derse onu yapmak zorundalar. Bu acımasız sistemin hepimiz kurban olmak mecburiyetindeyiz. Zorundayız. Bundan dolayı bir atız. Bir yarış atıyız. Peki bu sistemle nasıl başa çıkılabilir? Asıl sorun burada başlıyor. Başa çıkılamaz. Neden? Çünkü dünyayı hep böyle insanlar yönetmiş. Bu VIP'lerin altında bu memurlar ve bu oyuncular. Güzel bir düzen değil mi? Sorduğunuzda eşitliğin ve adaletin olduğu söylenir ama adaletin A'sıyla herhangi bir bağımız yok. Ne yapılabilir? Eğer YKS'ye girecek bir öğrenciysen önce kendini sevmeye başla. Kendinle ilgilenmeye başla. Kendini önemsemeye başla. Çünkü seni senden başka hiç kimse önemsemeyecek. Girdiğin iş yerinde herhangi bir patronun ya da senin üstünde çalışan herhangi bir çalışan seni önemsemeyecek. Seni yalnızca sen önemseyebilirsin. O yüzden önce kendine sor. Ben kimim? Ben ne istiyorum? Benim hayattan beklentim ne? <laughs> Bana sorarsan hayattan herhangi bir beklentin olmasın çünkü beklentiler gerçekleşmeyecek. Sadece hayal kurabilirsin, onlara da çok inanma.
Hangi mesleğe sahip olmak istiyorum? Kaç lira kazanmak istiyorum? Nasıl bir aile kurmak istiyorum? Hangi ülkede, hangi şehirde, hangi şartlar altında yaşamak istiyorum? Önce bunun kararını ver ve o yolda ilerlemeye başla. Ben hep psikolog olacağım derdim. Benim 6 yıllık hayalim de psikoloji okumak. En azından ne istediğimi biliyordum ya da ne istemediğimi. Bunun farkında olarak bir yol çizmeye başla. Eğer kendi tanıdığını ve ne istediğini kesin olarak biliyorsan ilerlemek daha kolay olacak. Ve sonrasında welcome to sınav stresi. Sınav stresi bizim 18 yaşımızda karşımıza çıkan bir şey değil. Biliyorsunuz sistem bizi en küçüğümüzden beri alıştırıyor. 14 yaşında daha ergenliğe adımını atar atmaz diyor ki welcome to yarış atlığı. Hemen bir sınav, hem de LGS gibi sınav zor olmak zorunda. Çünkü senin vücudunu yeni keşfettiğin yıllarda ergenliğe ilk girişini yaptığın anda bir yarış atı olman gerekiyor. Dolayısıyla seni zorlayacak bir sınav koymak zorundalar ve sana LGS. Okey, LGS'yi iyi bir şekilde başardın. Çok güzel. 4 yıl boyunca lisede sürünmek zorundasın. İstemediğin ve hayatında hiçbir işe yaramayacak saçma sapan bir ton dersi gördükten sonra YKS. Neden? Çünkü 18 yaşındasın. Hayatının yeni bir dönüm noktası. Vatandaş olacaksın. Oy verme lüksün var senin. Sınava sokmazsa seni sen ne yapacaksın? Kendi yolunu çizeceksin. Sana bir sınav koymak zorunda. Seni tekrar yarış atı yapmak zorunda. Hayatının ikinci dönüm noktasında sana tekrar bir sınavı zorlamak zorunda. Birincisi ergenliğe girişinde, ikincisi yetişkinliğine adım atarken. Ha, sonrasında bitiyor mu dersin? Asla. KPSS, ALES, DGS, tıp okuyorsan TUS. Arkadaşlar korkunç. Gerçekten korkunç. Ne istediğinizi bildikten sonra ilerlemek elbette daha kolay. Meslek bulmak her anlamda zor ama onu da edinebilirsiniz. Ama en fazla memur olursunuz. Yine VIP olmazsınız. O VIP'lerin kafa yapısını değiştirmemiz lazım en başta. Ve bunu nasıl yapacağımız hakkında inanın ben de hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü farkındaysanız ben de 2003 doğumlu bir insanım. <laughs> KYK yurdunda kalırken ne söyleyebilirim ki bu konuyla alakalı? Ne söylemek benim haddimedir mesela? Ne söylesem suçlu sayılmam. Ve ne söylesem alkışlanırım. Gerçi onları da çok iyi biliyorum ama karakterime sığdıramadığım şeyleri burada konuşamam. Yani demek istediğim, sana kendine inan ve çalış demeyeceğim. Evet, kendine inan ama sakın hayata inanma. Dünyanın güzel bir yer olacağına dair umutların olsun ama beklentin hiçbir zaman olmasın. İnancın da tabii ki içinde olmak zorunda. Ama YKS'yi çözen şey inanç değildir. YKS'yi çözen şey çalışma da değildir. YKS'yi çözen şey sağlam bir psikolojidir arkadaşlar. İyi bir psikolojide değilseniz hiçbir şey yapamazsınız. Potansiyeliniz olsa bile yatağınızdan kıpırdayamazsınız. Çünkü yatağınızla masanız aynı odada. Ve pandemiyle savaşıyorsunuz. Ha, şunu da sanmayın. Bana insaf ederler. Konuları eksiltirler ya da konuları eksiltmeseler soruları kolaylaştırırlar. Hayır arkadaşlar.
Ne olursa olsun zorlanmak zorundasınız. Çünkü onların işi bu. Sizi basit gibi gözüken çocuk oyunlarıyla oyalayıp daha sonrasında en zor soruları önünüze koymak zorundalar. Çünkü birilerinizin eğlenmesi gerekiyor. Birileriniz eğlenmezse onlar eğlenemez. Onların zevkine hitap etmek zorundasınız. Bu kadar sert ve gerçekçi bir video çekmek mantıklı mıydı bilmiyorum. Ama bence gerekliydi. Çünkü YouTube mecrasında duyduğum toz pembe şeyler dışında pek de bir farklı bir şey göremedim, duyamadım. Ve bahsettiğim diziyi son zamanlarda izlemiş olmak bana gerçekten fazla şey kazandırdı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YKS'ye girecek arkadaşlarıma en büyük önerim, video içerisinde de söylediğim gibi, kendinizi tanıyın, ne istediğinizi bilin, o yolda emin adımlarla ilerleyin. Kitap okuyun, paragraf çözün, problem çözün, soru çözün, derslerinize iyi çalışın. Yani bu konuda çok büyük öneriler vermemi benden beklemeyin. Çünkü biliyorsunuz ki ben de 139 bine girmiş bir insanım. Benden ne bekleyebilirsiniz ki? Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalbinizi kırdıysam özür dilerim. Instagram adresime aşağıdan ulaşıp benimle her türlü tartışma yapabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.